Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni telefonumuzla ve yeni mikrofonumuzla sizlere sesleneceğiz inşallah. Ee, şimdi biliyorsunuz bir hafta falan yoktuk. Niye yoktuk söyledim zaten. Ceza falan yemiştik. Bir hafta video atamadık. Şimdi şöyle güzel bir, dur ilkten şu yan tarafı gösterelim. Şöyle arkadaşlar burada biraz değişiklikler yaptık. Nasıl değişiklikler? Buraları havalandırmalarını açtık. Ya böyle burası artık zaten güneş şuradan doğuyor. Direkt içeriye de güneş giriyor. İçerisi biraz daha aydınlık oldu. İlk sonra hemen yanımızda bir tane daha kümes yaptık. Onu da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi tavuklarımız, iki tane yumurta mı var orada? İki tane yumurta var maşallah. Ee, buradaki tavuklarımız böyle kalacak burada. Bir tane horoz, bunlara güzel bir horoz ayıracağız, getireceğiz, koyacağız. Öksürme, tıktırma, ee, bu aralar var yani, yalan yok. Nazlı da bu arada hasta. Onun da ileriki videolarda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunun neden önünü böyle yaptık da daha bitmedi. Şarjlı matkap yok şu an, gitti. Gelecek inşallah. Ee, dediğim gibi şöyle yanına güzel bir tane daha yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar e, mükemmel oldu. E, <laughs> Yalnız öbüründe biraz bunun şey meyili var ya. E, o yüzden biraz daha böyle değişik duruyor. Biraz daha yüksekte, yukarıda duruyor. Biz de kazmayı düşünmedik. Kazmadık altını. Direkt böyle önden biraz daha yükselttik. Hem biraz daha ferah olur hem biraz daha güzel gözükür diye yaptık. Önleri şöyle gördüğünüz gibi tel olacak arkadaşlar. Buralar böyle telli. Önleri tel yaptık arkadaşlar. Hani brandada çekebiliriz yani. Hani kışın kar yağdığında şey yaptığında, mesela akşam olduğunda güzel bir brandada atabiliriz. Şöyle boydan boya ben onu ayarlayacağım güzel bir branda. Neyse. Burayı da aynı şekilde tel yapıyoruz. Şimdi şöyle şurayı da kapatacağız arkadaşlar. Ondan sonra işimiz yavaş yavaş bitecek. Ee, şöyle gelelim. Arka tarafına O S B yaptık. Şöyle eski bir branda vardı. Onu da O S B'yi kapattık güzelce ne arka tarafını. E, yani şu an zaten yağmur almıyor. Bizim bu yaptığımız bu sistemde hiçbir şekilde yağmur almıyor. Ee, rüzgar da uçurmuyor. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bunu beyaz yapacaktık ama maalesef e, branda gelmedi. Biz de tekrardan mavi branda aldık. Hem daha uygun <laughs> fiyatı e, aldık. Gene içerisi gene mavi gözüküyor ama dediğim gibi ön taraf telli olduğundan dolayı biraz daha açık gözükecek inşallah. Şimdi aynı sistem yapacağız. Oraya aynı şekilde sulukları koyacağız. Yemliği ortaya asacağız. E, burada ne besleyeceğiz? Burada da mesela yan tarafta kırma tavuklarımız var. Bu tarafta da bakalım e, belki beş artı bir dark, beş artı iki yaptık o dark brahmaları da. Bir dahaki videoda onları da göstereceğim arkadaşlar. Buraya da onları alabiliriz. E, bakalım bir şekiller bir şeyler yapacağız yani. Şimdi şöyle gene aynı şekilde folluk yapabiliriz ya da folluğun sistemini değiştirebiliriz. Şöyle kenara üçgen şekilde bir folluk da yapabiliriz. Yani şu tarafı da kullanabilelim. Aslında daha mı geniş oldu ya bu? Değil mi? Biraz daha sanki geniş olmuş gibi geliyor bana, bilmiyorum. Neyse. Olsun, önemli değil. Daha yüksek. Gördüğünüz gibi boyum bir yetmiş arkadaşlar. bir yetmiş, bir yetmiş bir e, yukarı vurmuyor da. Yani bir seksen de olsan gene de kafam vurmaz. E, güzel, kolay bir pratik bir kümes. Dediğim gibi bunu mesela beyaz şeffaf naylon sererseniz de sere olarak kullanabiliyorsunuz. Gene onu söyleyeyim arkadaşlar. Arka taraf komple böyle O S B ile kapattık. Ön tarafı telle yapıyoruz. Yemlik yapacağız. E, otomatik suluk gene koyacağız aynı sistemde. Şu an kaçırma maçırma yok hiçbir şekilde. Gayet güzel, memnunum. E, ben onu kendim yapıştırıcıyla yapıştırdım.
Şimdi şuraya şöyle üçgen şekilde yine bir folluk yapıp yemliğini, suluğunu koyduktan sonra tavuklarımızı e, ya da civcivlerimizi koyabiliriz. Evet, şimdi şurada kalan parçalar var arkadaşlar. Bunu da dedim ki nasıl değerlendirelim? E, bunları, bunu da bıldırcınlara yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Ya böyle yapacağız, yani üçgen şeklinde, ya da şunun aynı sistemini yapacağız. Biraz küçük olacak. Gökdeniz içeri girecek değil mi Göko? <laughs> Gökdeniz içeri girecek. Bıldırcın yumurtalarını alacak, çıkacak dışarı. Öyle bir sistem de yapabiliriz. Bakalım şu an e, kesiyorum, biçiyorum. Şimdi tahtalarını mahtalarını ayarlayacağım. E, ondan sonra güzel bir kümes daha yapacağız. Şöyle uzaktan zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet de güzel oluyor. E, pratik. E, şimdi aynı şekilde bir tane daha yaparız değil mi yanına? E, yani çesan biraz zamlanmış arkadaşlar. Olsun, sıkıntı değil. Aynısından böyle kümesleri döşüye döşüye gideceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane burada olur. Ee, bir tane hindilere güzel bir yer yapacağız. Daha kuzu ya da keçi on, onlar gelecek. Onlara bir tane şuraya yapacağız arkadaşlar. Yani bu telin arkasına yapacağız. Hindilerin olduğu yere. Ondan sonra bakarsınız zaten şu teli biz bu tarafa tekrardan kaldırdık. Bu sefer bu tarafa düştü. <laughs> Öyle bir saçmalık oldu. Neyse olsun, sıkıntı değil. Dediğim gibi bunlardan bu sistem artık bizim kendi sistemimiz. Zaten Türkiye'de ilk biz getirdik. Ya çoğu kardeş diyor abi bizde de var ama Çesan'la ilk defa e, Türkiye'de biz yaptık. Neyse, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani kendinize de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla bir zorluğu yok dediğim gibi. E, ne zorluğu var? İşte sadece malzeme biraz sıkıntı, pahalı. İşte alıyorsun dört tane beş on, kesiyorsun üç metre. Şimdi hindilere geldik, muhabbet oradan geldik buraya. üç metre beş on alıyorsun iki tane. Bu taraflarını döşüyorsun. ikiye yirmi böyle atıyorsun. üç çarpı beş branda alıyorsun. Çesanı alıyorsun. Bitti yani, o kadar basit bir kümes oluyor. Hani illa dünyanın parasını vermeyin kümeslerinize. Neyse. Evet çocuklar, e, arkadaşlarımıza yem olarak bu arada yem şeyini de değiştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi mısır kırığı, arpa ezmesi, buğday, e, yumurta yemi. Ondan sonra hepsini bir arada böyle karıştırıp karıştırıp harmanlayıp veriyorum arkadaşlar. Yani bakalım yılbaşı diyorlar. Umarım mutlu geçer. Yani biz yılbaşı kutlamadığımızdan dolayı sıkıntı yok. <laughs> Birazdan deriye de gideceğim. Bu, bu akşam mı yılbaşı? Ha bu akşam. Olsun, sıkıntı değil. Ya biz kutlamıyoruz. Umarım güzel geçer diyelim. Ne diyelim yani. Öyle <laughs> ben pek bir şey söylemem öyle de neyse. Dediğim gibi yılbaşı için kesmiyoruz. Öyle bir şey de yok. Zaten dayımızı da besliyoruz. Hanımlar da böyle güzel, burayı da şimdi zaten yıkacağımız için güzel kümes yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız? Dayımıza güzel bir yer yapacağız. Lastik koyacağız, böyle tekerlekler var ya, araba tekerleklerinden koyacağız. E, onları da kümesin içine koyacağız. Güzel bir folluk yapacağız. Hayvanlarımız da inşallah e, yumurtaya da gelir. Mart ayları, Nisan ayları bilmiyorum. Hindi ne zaman yumurtluyor onu da bilmiyorum ama değil mi dayı? Gel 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 sen bir, o maşallah çok yemiş ya bu. He? Ne oldu? Ne oldu sen çok yemişsin mi oğlum? Maşallah arkadaşlar şöyle, ama şu gözünün burasını bir türlü e, halledemedim. Şırıngayla çektim, Levadox verdim, onu yaptım, bunu yaptım.
Ee, gene de olmadı. Ay şunlara bak ya, bu ne ya böyle? Ha dayı? Ya ben hindiyi seviyorum ama hindi biraz sıkıntılı. Niye sıkıntılı arkadaşlar? Tavuklarla durmuyor yani. Hani birkaç tane kardeşimiz yazmış, yok abi tavuklarla duruyor, bizim sıkıntı olmuyor gibisinden çok fazla e, yorum var ama gerçekten şimdi ben beslediğimden dolayı abi tavuklarla olmuyor yani. Tavukları dövüyor. Yusuf sen de biliyorsun. Yani tavukları dövüyor abi. Ondan sonra bir hafta ceza <laughs> yani siz yemezsiniz, biz yiyoruz ama e, o da bizim eksiye oluyor, eksi gidiyor. Neyse arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi kümesimizi de yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi bunun ön, önleri açık olacak. Güzel de bir kapı uyduracağız buna. E, ondan sonra kenara köşeye şöyle üçgen şeklinde bir tane folluk yapacağız. Otomatik suluğumuzu da koyacağız. Ondan sonra abi yemliğini asacağız. Tavuklarımızı da buraya koyacağız. Yan tarafa da küçük, dediğim gibi şu parça demirlerden de kalanları da israf etmiyoruz. Hurdacıya satmıyoruz. <laughs> E, onlarla da bıldırcınlara yapacağım. Aynı sistemde bıldırcınlara yapacağım. Biraz küçük olacak ama olsun. E, önemli değil. Yeter ki malzememiz çöpe gitmesin. E, güzel bıldırcınlara da bir yer yapacağım. Bıldırcın da bayağı çıktı arkadaşlar. Onun da videosunu çekip sizlere paylaşacağım inşallah. Sultan tavuklarımız da yavaştan çıkıyor. Sultan civcivlerimiz de yavaştan çıkıyorlar. Dediğim gibi böyle güzel bir kümes yaptık. İkinci kümesimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.